Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Haftalık videomuzun ilkini bugün, diğerini de yarın çekmeyi planlıyoruz. Bugün ne diyeceğiz? Bugün P G V Trade sitesinden haftalık, burada gördüğünüz haftalık listeden e, iki bin yirmi dört sıfır dokuz on üç diyor bugüne ait. BIST otuz parametresini kullanacağım. Burada zaten şu an üç tane taramaya giren hisse var. Borusan, Kardemir D ve Pegasus. Bunları sırasıyla ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Ee, başlamadan önce tekrar hatırlatalım. Açıklamalarda ücretsiz Telegram adresi ve Twitter adresi mevcut. Öğrenmek isteyenler analizleri nasıl algılanması ve kullanılması gerektiğini daha iyi anlamak isteyenler buraya katılabilir. Burada daha çok yazıyorum. YouTube'da biliyorsunuz sadece haftada iki kere video çekebiliyoruz. O yüzden orası herkese açık ve ücretsiz ve fayda sağlayacağınızı düşündüğüm bir yer. Şimdi başlamadan önce tekrarlayalım. Bunların e, bazen yanlış anlaşılmalar oluyor. Haftalık listeye takılması size yüzde yüz para kazandıracağı anlamına gelmez. Böyle bir şey yok. Bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece teknik ve temel incelemeler arkadaşlar. Şimdi Borusan'ın zaten daha önce de incelemiştik ama çok e, izleyeni olduğu için bu aralar tekrar da bakma şansımız doğdu bu haftalık listelerde. Onu da şöyle anlatayım. Bu haftalık listeler genelde beş hafta takip edilir. O yüzden onu başta söyleyelim. Yani haftalık listeye girmesi periyodu biraz uzatır. Öyle birkaç günde değişecek, sonuç verecek bir liste, algoritma şekli değil. Şimdi Borusan fon analizi kısmına geliyoruz. Veriler yenilendi. altı fondan yedi fona çıkmış Borusan'ı tutan fon sayısı Ağustos'ta. İlk on fona baktığımızda bir tane çok yüklü fon var. T L Z fonu. Şöyle de bir bakalım hangisiymiş bu diye. Fon listesine de girmiş oluruz orada. Onun dışındakiler Çok yüklü elinde bulundurmuyor ama bu T L Z neymiş biz de bakalım. Ata Portföy Analiz Hisse Senedi, hisse senedi yoğun fon, bilginiz olsun. Diğerleri tabii yüzde iki ve yüzde birin altında biraz daha az rakamlar. Bu ne demek? Önceki videolarımızda buralar yüz fon, işte yüzde ona yakın olan hisselere bakıyorduk genelde. Bu da kendi BIST kategorisinde lokomotif olacak bir hisse olmadığı anlamına geliyor. Fakat ağırlık ortalaması kısmına geldiğimizde bakın Temmuz'da sıfır seksen sekiz, yüzde birin bile altında olan ağırlık ortalama şu an yüzde ikiye çıkmış. Yani burada içeridekinin iki katı kadar bir alım, yani ağırlık artışı gerçekleşmiş. Onu söyleyelim. Bu önemli. Yani son zamanlarda gerçekleşen o yükseliş gerçekten içeri para girdiği için ve burada kaldığı için puanda da zaten sıfır beşten bir buçuğa neredeyse üç katı bir para girişi olduğunu gösteriyor. Ama yine de bu rakamlar, para girişi olumlu evet, ama yine de bu rakamlar dediğim gibi kendi BIST kategorisinde lokomotif olacak, en önde gidecek hisse görüntüsünde değil, onu söyleyelim. Şimdi grafiği açtığımızda teknik kısmında P G V TradeWave ve Ghost Fibo uzun vadeleri açtığımda burada çok önemli bir seviye var bir kere. Tek bir seviye. beş yüz doksan bir bölgesi çok çok önemli şu an. İşaretlediğimde de zaten görünüyor. Burada geçilemeyen bir direnç var. Burası bir karar bölgesi. Geçilemezse burası ne olur? Şöyle göstereyim size. Bir kere yükselişin devamı için zaten bu bölgenin geçilmesi şart. Geçilemiyorsa ne olur? İşte aşağıda bakın sarkacağı ve çekileceği bölge dört yüz altmış dört dört yüz seksen yedi bölgesi olacaktır. Yani şöyle kabaca çizersem burası gün içi üstüne atsa da kapanış gelmiyor. Altında kalıyor. Bu fiyatı bu bölgeye çeker. Bunun bize ne faydası var? Yani aşağı bakın ortalama olarak yüzde ne kadar? Yüzde yirmi kadar bir marj var arkadaşlar. Bu çok büyük. Yani bu ne demek? beş yüz on bir geçilemiyorsa kendimizi yüzde yirmi düşüşe karşı korumak gerekiyor yorumunu buradan çıkarmalısınız. Buraya gelirse eskiden daha düşük maliyetli olan arkadaşlar olabilir. Eskiden tutan arkadaşlar olabilir. Buraya gelse bile bir sıkıntı yok. Teknik bozulmaz. Burası güzel bir destek bölgesi. Aşağı kırmadığı sürece şu hareketi tekrar görebilirsiniz. Fakat bunun altına gelirse işte orada biraz zaman kaybı yaşatabilir yatırımcısına. Oralarda yükseliş potansiyeli beklememek lazım. E zaten beş yüz doksan biri geçerse arkanıza yaslanıp izlersiniz deyip bir sonraki Tarama listemizde ne vardı? Şöyle bunu Kardemir'de vardı. Daha sonra da Pegasus var. Şimdi Kardemir'de'ye bakalım listeden. Dediğimiz gibi haftalık tarama listesi beş hafta takip etmesi, edilmesi gereken bir liste, onu söyleyelim. Yani üç beş günlük bir tarama listesi değil. Şimdi Kardemir'de fon analizi kısmına geldiğimizde burada son ayda biraz e, aşağı doğru ivmelenmeyi şöyle göstereyim önce, sonra da açıklayayım. Temmuz'dan Ağustos'a yetmiş yedi fondan altmış iki fona inmiş. Yani burada on beş fon Kardemir D'yi elinden çıkarmış. Ve ilk on fona baktığımızda da şöyle altıncı fondan itibaren yüzde beşlerin altında. Hatta onuncu fon yüzde dördün de altında. Ee, biraz burası e, zayıf, zayıf kalmış. Onun yorumunu yapabiliriz. E zaten Haziran'dan sonra da aslında burada bir güzel bir sinyal alınmış. Haziran'da yetmiş beş fon üç yirmi beş ortalamayla tutarken Temmuz'da yetmiş yedi fona çıkmasına rağmen ortalamanın iki yetmiş altıya düşmesi burada çıkışların olduğunu zaten önceden göstermiş. Realizeler var. Şu anda iki beşe düşmüş. Yani aslında Haziran ayında bu aya kadar olacağın sinyalini vermiş. Burada ufak ufak realizeler ve çıkışlar var. Bakın Haziran'da yirmi dört kırk olan puan şu an on beşe kadar düşmüş durumda. Yani Haziran'dan sonra burada gözle görülür bir ne var? Realize olmuş. Şu an burası yukarı dönmediği sürece bu görünüm bu hissede devam eder. Ona dikkat edin. Şimdi bir düşüş trendi mevcut. Grafiği açtığımızda yirmi on beş Ağustos'ta başlayan bir düşüş trendi mevcut. Şimdi burada da az önce dedik ya çok önemli bir seviye var diye. Orası da yirmi üç yetmiş altı. Çünkü artık yön verecek yer burası. Yani yirmi üç yetmiş altının altındaki zaten her fiyatlama net olarak yönü aşağı olarak e, ne yapacak? Bize gösterecek. Burada yirmi altmış beşlere kadar götürür. Eğer yirmi üç yetmiş altı altına inerse. O yüzden ben şahsen yirmi üç yetmiş altı altında çok dikkatli olunması gerektiğini, aşağı hareketlerin görülebileceğini e, burada en azından grafik üstünde söyleyeyim. Şu an onun üstünde, tamam, altı anlattık. Üstünde de yani şu alana yirmi üç yetmiş altı üstü bence kötü bir görünüm yok ve şu alana girecek gibi görünüyor. Teknik görünümde yirmi beş yirmi altı seksen diyelim kabaca.
yirmi üç yetmiş altı üstünde duran fiyat bu alana girecek görüntüsü var. Şimdi buradan sonra ne olur? Her zaman çekme fırsatımız olmuyor. Onu da anlatalım. yirmi altı seksen dört geçiliyorsa zaten bu düşüş trendi sonlanacak anlamına geliyor ve tekrar düşüş yükseliş trendine geçerek bu hareketi tepki olarak değil de bir trend olarak devam edeceği yorumunu yaparsınız. Ama yirmi altı seksen dördün geçilemediği her senaryoda tekrar yirmi beşler, yirmi beş bandına geri dönecek olduğunu lütfen unutmayın. Orada da düşüşe en azından yakalanmamış olursunuz. Şimdi üçüncü tarama listesindeki üçüncü hisse de Pegasus. Pegasus'a da bakalım. Fon analizi kısmını açalım. Şimdi Pegasus'ta veriler bir tık daha yüksek e, diğerlerine göre. Fon sayısı doksan iki fon. Bakın Temmuz'dan Ağustos'a doksandan doksan ikiye çıkmış. İki fon çok önemli değil ama ilk on, yani bu doksan iki fondan ilk on fona baktığımızda onuncu fon bile yüzde yedilerde, bunlar güzel rakam. Yani ilk on fonda yüzde beş ve üzeri bence iyidir. Ee, ağırlık ortalaması kısmında da bakın Temmuz üç otuz sekiz iken doksan fonda doksan iki fonda üç seksene çıkıyor. Bu çok önemli. Yani bu düşüşte bu hisseye tercih etmişler. Bu hisseye alım gelmiş ve e, düşüşte fırsat olarak görmüş bu fonlar. otuz puandan da otuz beş puana çıkıyor piramit görünümünde. İçeri para girişi olduğunu bize burada ne yapıyor? Hepsini bu algoritma sunuyor. Şimdi teknik görünüme bakalım. Bunların ikisini her zaman birleştirmek lazım seviyelerle. Çünkü burası borsa. Her zaman yüzde yüzün olmadığı ve riskin sürekli barındığı bir yer. O yüzden bu seviyeleri bilmek çok önemli. Şimdi onları da işaretleyeceğim size. Bir kere şu an son iki bardır gelen şu hareketin devamı için iki yüz kırk sekiz bölgesi net olarak geçilmeli arkadaşlar. Yani hatta şöyle de bir direnç çizeyim. Yükseliş, bu yükselişin bir tepki değil de bir trend olarak daha uzun soluklu olarak devam etmesi için bu bölge kesinlikle geçilmeli. iki yüz kırk sekiz, iki yüz elli yedi. Bu bölge içine bu büyük ihtimal girecek. Şu an teknik görünüm bunu gösteriyor. Ama burası geçilemiyorsa arkadaşlar, o zaman da buradan tekrar buraya gelebileceğini iki yüz yirmi dokuzlara, yani ters yönlü şöyle ortalama olarak alırsak yüzde dokuz civarı bir ters yönlü e, hareket yapabileceğini bilin. O yüzden bu direnç bölgesi çok önemli. E, iki yüz yirmi dokuza gelirse ne olur? Hiçbir şey olmaz. Yani teknik bozulmaz burada bu iki yüz yirmi dokuz üzeri kaldığı sürece. Tekrar burada yatay piyasanın aşağı yukarı hareketleriyle birlikte tekrar üst banda ne yapacak? E, gidecek görüntüsü mevcut. iki yüz yirmi dokuz altına gelirse de son olarak ekleyelim. E, bunun altında bir yükseliş potansiyeli kimse beklememeli. Burada sadece yatayda bu hafta zaman kaybı yaşatacaktır. Onu da ekleyelim. E, bugünlük bu kadar diyorum. Yarınki videoda bir de endeksi de eklerim. E, görüşmek dileğiyle.